Geldi söyleyeceğim. Under my umbrella, ella, ella, çünkü gözlerin ella, çünkü gözlerin ella. Bu nasıl bir karışım oldu lan? Reyhanna oldu resmen. 375 dolara ördek koleksiyonu mu? Normal ördeklerimiz ve burada da şeytani ördeklerimiz var. Gel bebeğim, nereye bana doğru gelsin de ördek koleksiyonumu göstereyim. Hemen aşk çağrısı yapalım. Lan. Ana başkasının ördek koleksiyona bakmaya gidiyor. Ve 425 dolara da televizyon.
Evet, herkese günaydınlar efendim. Bugün haberleri ben sunacağım. Evet, ilk haberimiz ağaç ev yapmaya çalışan bir genç etrafta ağaç kalmadığı için ağaç evini yapamadı ve cinnet geçirdi.
500 dolara zemin. Buradan ellerinden öperim teyzemin. Kaydıraktan önce kaydırak kuralları almışız. Atlamak, zıplamak, koşmak, ters kaymak, düz uçmak hepsi yasakmış. Ama ben bunları <laughs> yapıyordum la. Yasak mıymış la bunlar? Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Treehouse Tycoon oynayacağız. Yani bu oyunda kendi ağaç evimizi kuracağız. Abi ben anlamıyorum ya, oyuna yeni girdim. Roblox yapımcıları size At Kafası YT oyuna girince dalın mı diyor. La bismillah bismillah girişimi yapmaya çalışıyorum. Bu ne şiddet, bir oyuna girer girmez hemen bir sakin olun ya. Hayır ben Roblox'ta aranıyor falan mıyım? At kelleme ödül mü kondu? Tamam kellemi alın da şapkanın altında kuru yemiş saklıyorum. Kuru yemişlerime dokunmayın. Kilosu kaç para olmuş haberiniz var mı? İşte ağaç ev yapacağız. Gördüğünüz gibi bu bir ağaç. Bu normal bir, bununla bir ilgisi yok. Ve oyunumuza geçmeden önce posta kutuma kimden mesaj geldi? Sırada günün sorusu var. Bahçenizde kendinize ait bir ağaç evinizin olmasını ister miydiniz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık hafiften oyunumuza başlayabiliriz. Şimdi burada for sale yazıyor, yani satılıkmış ama üstünde bir telefon numarası falan bırakmamışlar. Ben bunu alamayacağım ve bu oyunda buraya kadardı. Çok şakacı bir atımdır. Hemen burnumu değdirip alalım buraya. Ay arsam oldu. Hemen bunu hemen üzerine bir şey yapmadan satalım ve bu oyunda buraya kadar. Tamam, bir daha yapmayacağım bu espriyi. Para kazanmaya başla diyor. Tövbe de lan, ne yaparak? Bedavaya para kazanmaya başla. Ne yap şu an, ne yaptım? Bir kalpazan mıyım ben? Para mı basıyorum? 50 dolara kulübe zemini alacağım. Ben ağaç ev yapmıyor muydum? Kulübe yapmak istesem kulübe Tycoon'una girerdim. Kulübemizin duvarları ve kulübemizin çatısı. Harbi ben kulübe yapıyorum. Toynaklarımızın üşümemesi için tabii ki de halı koyalım. 80 dolara ağaç evimize tablo alacakmışız. La burası hani kulübeydi, şimdi de ağaç ev diyor. Benim at kafam yandı. La bir karar ver, ne yapıyoruz? Tycoon bile bilmiyor ne yaptığımızı. Evet bak, ağaç ev yapacakmışız, tablodan belli. 50 dolara camdan bir kapı koyduk. Neden? Her bir şey kurduğumuzda gelirimiz katlanarak artıyor ama kaç saniyede bir gelir kazanıyoruz bilmiyorum, saniyede tutamam. 1, 2, 3, 4, 5, 5. 80 dolara çalı çit alacağım. Ah be saman, bu ne ya? Bu karnım doyurmaz ki, saman koyalım karnım doysaydı.
100 dolara yol alalım. 125 dolara ön duvarlar. 125 dolara arka duvarlar. 125 dolara yan duvarlar. At kafası sizi bir yuvarlar. 150 dolara umbrella ne alaka kardeşim? Şesmiye niye koyacağım ya? Rihanna şarkısı aklıma geldi, söyleyeceğim. Under my umbrella, ella, ella, çünkü gözlerin ella, çünkü gözlerin ella. Bu nasıl bir karışım oldu lan? Rain Hanna oldu resmen. Yağmur gelecek herhalde. 150 dolara şemsiye, bu da çok bir... Ben ne aldım, bir havuz almışım la. Buranın ağaç evle bilgisi yok ki, yani ağaç evi yapsak yukarıda havuzumuz olsa tamam da ağaç ev haricinde her şeyi kuruyorum. Samansız at, susuz da havuz olmaz. O yüzden 125 dolara suyla doldurduk. Bakalım şöyle girdik. Hiçbir böyle suda dalgalanma efekti hiçbir şey yok. Ben deniz <laughs> yatağı koymak istemiyorum. Ben ağaç ev yapmak... Ama ne güzel otur yatarım ben. Yanlara da be abi, yanlara al üstler kalsın. Bu ne ya? Yanlara da çit çektik sonra. Evet, 275 dolara çok önemli bir şey açıldı. Elma ağacı, hemen alalım. Elma ağacını nereden duydunuz? Bahçeme dadanmaya geldi kız. Ya oğlum insanı kendi havuzunda koşturtulur mu, kaçırtılır mı ya? Ne istiyorsan alıp gidebilirsin. İstiyorsan ağacı al ya. Beni öldürüp ne yapacaksın? Ay ben odama mı girsem ya? Sus, çaktırmaya çaktım. Sen ne yapıyorsun burada? Ben izinsiz girdin. Nahmaremi yerime girdin. Neresi açık abi? Şu duvar açık galiba. Yan duvar. Kapattım orayı. Artık roket mi takarsın, öyle mi gelirsin bahçeye bilmiyorum ama. Evet, şimdi 300 dolara koca kırmızı bir tane mantar koyacağız. Neden abi? Neden? Bak koyduk buraya. Neden ben bahçemde şirinlerimi besliyorum? Mantar çok korunaklı, yanına bile yaklaşamıyorum. Bak canım kardeşim, Berra 7122. Roblox şifren kesin Berra 7122. Benim peşimi bırak çünkü gözlerin ela, çünkü gözlerin. <laughs> 550 dolara Roblox heykeli almak istemez misin? İstemem ama zorla aldırtıyorlar. Roblox'un O'su var ve O'sunda bir delik. <laughs> Sonunda be, 350 dolara ağaç kökleri diyor. Umarım evet, ağaç köklerinde parkur yapalım. Tamam, olsun olsun, ağaçla ilgili bir şey. Ben umudumu yitirmedim. Hala ağaç ev yapabiliriz. Şimdi burada diyor ağaç gövdesi diyor. 375 dolara ağaç gövdesini de aldık. Tamam, çok güzel. 400 dolara ağaç dalları. İnan yeşillendi fındık dalları. 250 dolara ağaç zemin, bunu anlamadım. Bu zaten oyunun yapımcısı da anlamamış. Bu ne lan be? Bunu koysam ne olur, koymasam ne olur? Aman Allah'ım, bir dakika, sen Berra değilsin, sen Emilia'sın. Ben gidiyorum. 375 dolara destek bloklarına koy. Nereye koyduğumu bilmiyorum. Ve 500 dolara da ağaç evimize bir tane merdiven koyacağız. Aman Allah'ım, merdiven attılar. Sonunda be, hep bu anı bekliyordum. Da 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 da. Selamun aleyküm. 600 dolara ağaç evimizin temelini koy. Temeli dediğin şuraya şey yaptı, o kadar. Hayır, oralardan atlama, ölürsün. Hayır, hayır, benim yaptığımı yapma. Hayır, yapmıyorsun zaten. 550 dolara ağaç evimizin zemini. 475 dolara ağaç ev kapısı, tek kapısı var. Acaba kapıdan mı geçse, sağdan soldan mı geçse? Abi ağaç evde kapı mı olur? Biz ağaç ev yapmıyoruz ki. Biz ağacın üzerine ev yapıyoruz. İkisi çok farklı şeyler. Lütfen ama 300 dolara sıra alacakmışız. Hemen alalım. Çok güzel. Ben bu sırada sıra dağları izleyeceğim <laughs> herhalde. Ulan kapı koydum diye tribe girdim. İlla kapıdan geç.
Kapım bozuldu. Al işte kapıya bir şey, bir haller oldu. Kapı bile trip atmaya başladı ya. 175 dolara lamba. <laughs> 275 dolara sıranın masanın koltuğunu koyacağız. Hemen koy. Oha, şaka yapıyor. Oyuncu koltuğu koyduk oğlum. Bende oyuncu koltuğu yok lan. 325 dolara da bilgisayarımızı koyduk mu? Ana ben YouTuber olacağım. Tabi oyun oynarken kitap okumayı da ihmal etmiyoruz. Sosyal mesajımı da verdim. 250 dolara kitaplık, kitap yok olsun. 650 dolara ağaç evimizin duvarları hemen alalım. Burayı boş bırakacağım. Burayı almayacağım ki şöyle küçük risk. Aa! Yok, orayı kapatalım, aşağı düş. Ben pencereden hiçbir şekilde kapıdan girmiyorum fark ettiyseniz. 650 dolara ağaç eve balkon yapacağız bir de. Oğlum bu benim oturduğum evden bile kaliteli, bu nasıl ağaç ev ya? 550 dolara koltuk atalım ki unicornlar falan gelirse. <laughs> 450 dolara pencereler, 700 dolara da çatı, çok güzel. 375 dolara ördek koleksiyonu mu? Kimsenin hayatında ördek koleksiyonu yaptığını zannetmiyorum. Yapımcı nasıl bir travma geçirmiş küçüklüğünde. Normal ördeklerimiz ve burada da şeytani ördeklerimiz var. Gel bebeğim, nereye bana da oraya gelsin de ördek koleksiyonumu göstereyim. Hemen aşk çağrısı yapalım. <laughs> Lan. Ana başkasının ördek koleksiyona bakmaya gidiyor. 275 dolara televizyon standı ve 425 dolara da televizyon. Ve yanlışlıkla da iki tane koltuk aldım. Şimdi buraya oturalım, buradan gözümüz bozulur.
Evet, herkese günaydınlar efendim. Bugün haberleri ben sunacağım. Evet, ilk haberimiz ağaç ev yapmaya çalışan bir genç etrafta ağaç kalmadığı için ağaç evini yapamadı ve cinnet geçirdi.
425 dolara bilardo masası mı? Şaka yapıyor. Harbi bilardo masası koy. Ne kadar güzel la hayat. 650 dolara üst tarafa yapraklar mı? <laughs> Üst tarafa ağaç ne lan, ne yaprağı bu? 700 dolara kaydırağa köprü mü? Kaydırak mı kuracağız lan? Bana bunlarla gelin. 700 dolara destek kirişleri, 500 dolara zemin. Buradan ellerinden öperim teyzemin. Kaydıraktan önce kaydırak kuralları almışız. Atlamak, zıplamak, koşmak, ters kaymak, düz uçmak hepsi yasakmış. Ama ben bunları <laughs> yapıyordum la. Yasak mıymış la bunlar? Bu nasıl ağaç ev anlamadım. Kulübeyle başladık, ağaç ev yaptık ve artık aquapark yapacağız. Bir de diyor ki aynı anda sadece bir kişi kayabilir diyor. <laughs> Zaten kimsem yok ki benim. 900 dolara kaydırağımızı aldık. Kaydırağımızda suyu da attırıyorlar şu an, sudan da kay. Aa, kafam vurdu. Ah! Beyin sarsıntısı geçirerek. Evet, çok güzel. Burada da zaten su yokmuş. Ben zeminde öldüm herhalde. Ben bundan ne anladım şimdi? Ben yayan olarak şimdi bütün yolu tepeceğim. Evet, ağaç evimiz için birazcık daha ağaç keselim. Evet, kılıçla ağaç kesiyoruz. Birinci kaydırak yetmedi. 900 dolara ikinci kaydırağı da koyalım ama bundan kaymayacağım. Kaya kaya sonra geriye bedevi gibi dönmek zorunda kalıyorum. Tabii ki 900 dolara üçüncü kaydırağı da koyduk. Uzakta bir şey daha açıldı lan, görüyor musunuz? Evet, kaymamaya yemin etmiştim ama oraya da yürüyerek gidemeyeceğime göre kayacağım. Bu basit taykını bile bakta bırakmaya başardım. Ne gidebiliyorum ne geriye dönebiliyorum. Reset karakter yaptım ama başka bir yerde doğdum. Sen bugün yürüyecek misin? Sen bugün Ağaç eve çıkabileceğim mi acaba? Kardeşim böyle böyle ulaşamazsın oraya, bu ne yavaşlık ya. En iyisi ben senin acına son vereyim kardeşim. Hiç tırmanmaya falan çalış. Hiç boşuna uğraşma, hiç hiç. Ne sen üzül ne ben üzüleyim. Boş ver sen tırmanma. Beni bu kadar uzakta başlattıysa çocuğu öldürdük, yazıklar, şimdi gitmesi 35 saati bulacak. Yine kaydıraklara da... Oğlum ben o kapıyı yine kullanmayayım. Ben geçecek yer bulurum. <laughs> Maviden kaydık. Sarı bozuk, kırmızıdan kayacağım. Haydi bismillah. Puh, kafam yine. Aman Allah'ım gidiyorum. Aman Allah. Aman. Ne oldu? Kaç kilometre lan baya, sonunda çıktım, tamam. 1000 dolara gizli in, gizli sığınak yazıyor. Artık gizli değil. Ben masumca ağaç ev kuruyordum. Olay birden nereye git? Oğlum ne yapıyorsunuz? Kayıyorum, ben ölüyorum. Puh. Lan beni öldürecek misiniz? Ben gizli bir yer falan istemiyorum. Gitmek istiyorum. <laughs> Gidemiyorum. Ya bari şuradan şuraya taksi tutayım. Yürümesi 35 saat. 450 dolara gizli kapı alacağız. Oha oğlum ben neyim? Ben küçücük Toy Story'de miyim neyim? Gizli kapıya bak, anasını satayım. Bunu herkes görür lan. Bu nasıl gizli kapı? Tövbe. Ben gidiyorum abi buradan. Saçma sapan bir yer, bu ne böyle ya? İnimizin, sığınağımızın zeminine koyduk. Şimdi inimizin, sığınağımızın duvarla... Üf ne gizlilik ama. Sığınağımızın, inimizin duvarlarına koyduk. Burası çok ayrı bir yere dönmeye başladı şu an. Şapka verici bir mi? Ben bunu takayım da kardeş. Vallahi taktım lan. Right left, right left, right left. He he. Şapka verici 2. Bu da şapka değil, gözlük. Bu içime taktım. Üçüncü şapka verici. Bak bu da güzel, ben bunu seviyorum. Bak rengi iyi oldum ben. Bir şey diyorsan duyamam, müzik dinliyorum şurada. Dördüncü şapka verici. Bu şapkayı takmam. Benim şapkam daha güzel. Beşinci şapka, altıncı şapka, kaç tane şapka? Yedinci şapka, sekizinci şapka, yeter la. Dokuzuncu şapka, 10. şapka, 11. şapka, 12. şapka. Tofunun kafası la bu. Şapka vericiden sonra... Ya bir çekil de bir Tycoon oynuyorum şurada ya. Paket verici alacağım. Ohuhu. Ben bunu ilk defa bir Tycoon oyunda <laughs> çok güzel oldum lan. Ve 999 dolara oyunu bitiriyoruz. Oyun bitti. Evet, ağaç evimizi tamamen yapmayı başarıyoruz. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı.